Merhaba, ATAG 2025 Atılım Araştırma Günü'ne hoş geldiniz. Merhaba, bize biraz kendinden ve projenden bahsedebilir misin?
Tabii ki ben Hilal Nur Özkanlı, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Çalışmamız bir pilot çalışma. Solunum kas endurance eğitimi vererek hastalara core muscle'larımızın, vücudumuzdaki laktat yorgunluk seviyesinin ve solunum kas gücünün akut etkilerini araştırmak amacıyla böyle bir çalışma başlattık. Çalışmamızda öncelikle hastalarımızın Power Breath K5 cihazıyla birlikte bunu burnunu kapatarak içine çekiyor hasta. Bu şekilde hastanın solunum kas kuvvetini ölçtük ve not aldık. Daha sonra vücutlarındaki yorgunluk laktat seviyesini ölçtük. Daha sonra da McGill Trunk Muscle Endurance Test olan bu egzersizlerimizi, yani core muscle egzersizlerimizi yaptık ve hastalarımız, bireylerimiz ne kadar sürede yapabiliyorlar onu not aldık. Daha sonrasında solunum kas endurance egzersizine eğitimine gelince de bu egzersiz eğitim şu şekilde. Burunlarını hastalarımızın kapatarak vida şeklinde sıkıştırarak hastalarımıza zorlu bir nefes alışveriş uyguladık ve bu şekilde 3 defa arka arkaya nefes alamayacak duruma gelene kadar bunu uyguladık. Daha sonra hastalarımızı dinlendirdik ve yeniden Power Breath K5 cihazıyla solunum kaslarının ne kadar kuvvetlendiğine baktık. Vücutlarındaki laktat seviyesine ve bu egzersizlerimizi, bu test, yani bu yaptığımız testleri ne kadar sürede yapabildiklerini ölçtük. Yani bir gün içerisinde 2 kez hastalarımızı, sağlıklı bireylerimizi test etmiş olduk. Ve bunun sonucunda da şunu gördük. Yorgunluk kesinlikle arttı. Laktat seviyemiz de arttı fakat istatistiksel olarak tam olarak daha clear değil, açık değil. Yani bu daha pilot çalışma olduğu için ileriki seviyelerde, ileriki zamanlarda daha çok göreceğiz. Ve left lateral bridge'lerde trunk fleksörlerimizi ve plank dediğimiz prone bridge pressure'ımızda bir süresinin azaldığını fark ettik. O yüzden bu çalışmamız neden önemli diye sorarsanız da bizim için, yani fizyoterapistler için kardiyopulmoner eğitimde solunum kas endurance eğitimi kesinlikle çok önemli. Çünkü astım hastalarında, KOAH hastalarında, sağlıklı sporcu bireylerde bunları kullandığımız zaman fizyoterapistlerimiz bu core muscle'larımızda ve laktat seviyesindeki yorgunluğu göz ardı etmemeleri için bu çalışmayı yaptık. Çünkü literatürde bu eğitim var fakat yorgunluk seviyesini ölçen bir literatürde çalışma olmadığı için bunu literatüre kazandırmaya çalıştık. Umarım herkes için güzel olur. Ayrıca da bu çalışma için fakültemize, değerli hocalarımıza ve değerli okuluma çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten laboratuvarlarımız ve cihazlarımız olmak üzere gerçekten bize çok güzel fırsatlar verdiler. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, şimdi bir başka projemiz hakkında bilgiler alacağız. Hi, can you introduce yourself and your project?
Hi, this is Sama Mortazavi from Physiotherapy and Rehabilitation Faculty, and our project is about the effect and distance between femur and patella in PFPS pain syndrome. And actually, in our study, we have worked on 20 different patients. 13 of them had PFPS, 7 of them were healthy people. And in this study, we wanted to see whether in these diagnosed people, the distance between patella and femur was reduced and increased or no. And according to the p-value and ultrasonic diagnostic that we had, and also the different characteristics of our participants that we saw, we understood that the only thing that had the significant difference was ITB band, which is it was tight and no significant difference between patella and femur was seen. And according to the p-value and all of the statistical findings that we have, the only significant difference was between ITB and patella. There wasn't any significant difference between patella and femur differences. That was our conclusion.
Thank you so much.
Thank you.
Şimdi ise pilotaj bölümüyle alakalı bir projemizi dinlemeye geldik. Merhaba, bize biraz kendinden ve projenden bahsedebilir misin?
Tabii, merhaba. Ben Mina Kılıçoğlu, Pilotaj Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Projemiz geleceğin uçuş okullarında, uçuş okullarındaki dijital dönüşümü desteklemek ve Endüstri 5.0 teknolojisiyle entegre etmeyi hedefliyoruz. Metodlarımız Microsoft Flight Simulator, AR ve VR gözlükleri 42 arkadaşımız üzerinde test ettik ve aynı zamanda bir anket yaptık. Bu testlerin hem avantajlarını hem de dezavantajlarını ve onların da görüşlerini almak için bir anket oluşturduk. Anketimiz de hala devam ediyor.
Teşekkür ederiz, sağ ol. Şimdi de çift anadal yapan öğrencimizin projesini dinlemeye geldik. Merhaba, bize biraz kendinden ve projenden bahsedebilir misin?
Merhaba. Tabii ki. Ben Ege. Tıp Fakültesi ve Yazılım Mühendisliği Fakültesi öğrencisiyim. 3. sınıf ve 2. sınıf öğrencisiyim. Tıpta 3. sınıf, yazılım mühendisliği 2. sınıf olarak. Benim projem nanoparçacıklarla ilgili. Daha doğrusu nanoparçacıkların hücreler üzerindeki etkileri ve sitotoksisitesiyle ilgili. Benim neslimdeki insanların Her 5'inden biri ömürleri boyunca kansere yakalanacak. Yani bu istatistiksel olarak doğru bir şey. Bundan kaçış yok. Bizim araştırmamızda kanserin erken teşhisi, kanser tarama işlemleri ve erken tedavi için gerekli olan bir araştırma aslında. Hiç biyo görüntüleme diye bir şey duymuş muydun?
Hayır, duymadım.
Evet, büyük ihtimalle duymamışsındır. Ama ben sana bunu şöyle söylersem, röntgen, PET MR, tomografi, MR, bu tarz şekilde söylersem büyük ihtimalle bu defa aa evet duymuştum diyeceksindir. Hastanelerde aslında çok fazla yaptığımız işlemlerden biri. Bu molekülde PGMA, EGDMA molekülümüz aslında bu işlem için kullanılacak bir molekül. Nasıl çalıştığını basit şekilde anlatmam gerekirse bu molekülün enerji seviyesini biraz arttırıyoruz. Ve sonra bu molekül kendi eski enerji seviyesine dönmek istediği için dışarıya enerji veriyor. Enerjiyi de ışık cinsinden veriyor ve ışıldıyor bu şekilde. Görebilirsin. Bunu da çok böyle ince ayarlı biyosensörlerle görebiliyoruz biz. Şimdi hem teoride hem de pratikte kanser hücreleri normal hücrelerden çok daha hızlı çoğaldıkları için metabolik aktiviteleri daha fazla. Bu ne demek? Biz bu molekülden senin vücuduna enjekte ettiğimizde normal hücreler 50 parçacık alıyorsa bir dakika içinde içlerine, kanser hücreleri 250 parçacık alıyor. Bu nasıl oldu? Bu peki bizim için pratik ne demek? Normal hücreler eğer 50 ışıma yapıyorsa kanser hücreleri 250 ışıma yapıyor. Gördüğün gibi bak burada çok daha fazla parlıyorlar diğer hücrelere kıyasla. Bizim bu projedeki yerimiz aslında bu molekülden insan vücuduna ne kadar verebiliriz? Ne kadarı artık hücreler için zararlı hale gelir? Ne kadarı işe yarar halde? Hangi dozda verirsek en çok zarar ve yarar grafiğini en iyi yönde tutabiliriz diye düşündük. Ve bu proje içinde hücre kültürü tekniğini kullandık. Hücre kültürü aslında bizim belli bir hücre tipini laboratuvar koşullarında büyütmemiz ve geliştirmemizle oluşuyor. Mesela biz burada karaciğer hücrelerini kullandık. Bu nasıl çalışıyor? Bir karaciğer hücresini alıyoruz biz. Hep G2 hücre hattından almışız ama bunu aslında normal, yani senin karaciğer hücreni bile yapabiliriz. Hepsine belirli dozlarda bu şeyden, parçacıklardan koyuyoruz işte 0,25'tir, 0,50'dir, 0,75'tir. Sonra da bakıyoruz hangisine nasıl etki etmiş, mikroskop altında inceliyoruz. Tabii biraz biz standartize edilmiş hücre hatları kullandık, hep G2 ve bu bir karaciğer kanser hattı. İncelemesini de bu şekilde nanofloresan şekliyle yaptık. Gördüğün gibi optimal dozumuzu belirlememize yardımcı oldu. 10 verdiğimizde yeterince ışımadılar. 100 verdiğimizde ise artık hücrelere zarar vermeye başladığını gördük. Ama 25'te maksimum ışımaya ulaşmışız. Optimal dozumuzu da böyle belirledik. Bu araştırma tabii ki bu maddenin kullanımı için yeterli değil. İnsan vücuduna enjekte edildiği için sadece karaciğer kanserinde nasıl etki gösteriyormuş bizim için yeterli bir veri değil. Çünkü bu insan enjekte ettiği zaman beyne de gidiyor, kalbe de gidiyor, akciğere de gidiyor, böbreğe de gidiyor. O yüzden bu tarz farklı dokularda da incelemeler yapacağız zamanla. Ayrıca bizim incelememiz bittikten sonra paylaştığımız kaynaklardan sonra hayvan ve insan deneylerine de geçilmesini umuyoruz. Umarız ki bu proje gelecek yıllar içerisinde Genel düzeyde bütün dünyada kullanıma girecek bu parçacık kullanılacak ve birçok hayatta kurtaracak.
Teşekkür ederiz.